Atahan rompiendo.
Ben, sen, şu, o. Takma hiçbirini sözlerime pis üzerine odaklandım. Kapalı bahis, boş odalarda yüzüme gülendim. Bu kadar artık bize de güler mi? Bulacağım bir yolunu, hayır mı şer mi? Sen vurma lan gönlümü delendin. Yaşım 16, az şey gördüm. Saymadım harbiden kaç kere öldüm. Senin için bütün sorunları çözdüm. O gün dönüşünde gözyaşı döktüm. Ruhum ağlarken her zaman güldüm. Hayatta hep canlıyken öldüm. Dünyamdaki en güzel güldün. Seni üzdüm diye kendime sövdüm. Saat 8.30 aga boku yemeden. Kafam aygayla benim dün geceden. Paralarım cepte, gelir hepsi dereden. Seni dünya farklı bir gezegen. Bunlar benim değil senin meselem. Bu aşk değil mi? Gönlümde yeşeren senin aşkın kalbime egemen. Yeşil gözlerin gönlümü fetheder. <laughs> Eskiden çok üzgündüm. Şimdi hiç üzülmüyorum biliyor musun? Belki de böylesi daha iyi.
Hey, yo, God, this is crazy.
Sesler yankılanır. 82 Gebze sanmış bizim buraları. Elinde yok sigara, cebinde var çakmak. Altın çocuk değil Burki bile seni takmaz. Düşünceler sağlam, yalanlar karavana. Geçen yazda da oldu bu kez, bırak babalara. Kardeşlerim derim ben o adamlara. Senin flört olduğun adam benim için aga. Paralar cebimizde, desteler elimizde. Sözleri vuracağım artık her bestelerimizde. Acımayacağım senin gibi redif bestecisini. Paranoyak olacaksın dörtlüye girdiğimizde. Yazılım gibisin ama kodların eksik olursun yönetmen ama biz filmini kestik. İstersen başrol olabilirsin ama Burki seni sürekli 10 farklı geçti. 10 farklı yol vardı, birini seçtim. Şarkının uzunluğu yine sikime geçti. Tuvalet gibisin bro, sifonu çekti. Pisliğim bütün evimin giderinden geçti.